Ya sizin köyde domates yetişmiyor mu?
Yetişiyor Ehmet.
Ha?
Ehmet'im.
Ek.
Bilmiyorum, Ehmet'ini bilmiyorum.
Domates ekmeği.
Evet.
Domates ben kendim evde saksıda bir büyüttüğüm domates ekmekte ne var?
Tamam bir gel ben belliyim.
Ha.
Benim
Olur.
Tamam gel Müge abla.
Manyak ya.
Çayını veririm. Yemeğini veririm.
Yani ben verebilirim telefon numaramı ama bilmiyorum hani onun ilgi alanına girebiliyor muyum ama ben veririm, hadi atsın yani.
Sana nasıl ne diyeyim derim.
Ha?
Ne yapayım?
Bak.
Ablacığım derim sana.
Abla.
Sen sapıksın. Karın tokluğuna çalışırım domates ekerim.
Tamam.
Sen niye ekmiyorsun?
Bayanın yapılması daha iyi oluyor.
Domatese.
Evet.
Ekmekte bayanla erkeğin ne alakası var? Zaten onun tohumu da satılıyor, böyle ekiyorsun çıkıyor. Fidesi de satılıyor. Ben sana Eminönü'nden göndereyim. Şeyden 10 tane ek zaten bir sürü domates çıkıyor. Saksıda bile toprakta neler çıkar. Her tarafta senin tarlan. Tarlan değil, niye evinin bahçesine 4 göbek eksen yetecek o domates sana. 4 göbek de yanına biber ek. Değil mi? Hani göbek, ben göbek diyorum, siz belki başka, yanına da patlıcan ek, bitti işte.
Karu çekerim. Sen de fasulye, domates, soğan şey dersin, dikersin, beraber yeriz.
Lüzumsuz bir kelime sarf eder, canımızı sıkar. Adamın ağzından ne çıkacağı belli değil, başımıza da iş açarız ondan sonra. Zaten sabırlı duramıyorum. Bir de sana biraz söylerse iş iyice karışır.
Desen olmuyor işte.
Bırak, lanet olsun. Ne söyleyeceği belli değil çünkü ağzından ne çıkacağı belli değil. Allah senin gibi bir belayı kimsenin karşısına çıkartmasın. Allah'ın belası. Öz düşman herif.
Allah.
Tüh, Allah cezanı versin senin be.